Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni kuşlara mama verdim ve yuvalık kontrolü yapacağız. Bakalım ne kadar yumurta var, kaç tane yavru var vesaire. Gördüğünüz gibi burada şov takımım var arkadaşlar. Erkek orada, dişi büyük ihtimalle yatıyor. Ona dürtmeyeceğim. Bakalım çıkacaksa. Kızım. Aa, dişi çıkmak istemiyor arkadaşlar. Zorlamanın anlamı yok. Ha, çıktı. Gördüğünüz gibi. 2 numara boş arkadaşlar. Ona yeni bir dişi pazardan yeni bir dişi almıştım. Onu atacağım biraz sonra buraya. 3 numara yumurtada yatıyor arkadaşlar. Bir bakalım, yuva kontrolü yapalım. Ay bismillahirrahmanirrahim. 5 4 tane yumurta. Bunlar yakında çıkacak kısmetse. Gördüğünüz gibi. Bunlar İngiliz takımı arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Çok harika bir renkleri var maşallah. Arkadaşlar burada da bir takım da İngiliz var. Bunları da yeni eşe attım. Bunları sahiplendirdim zaten. Bunları sattım artık. Daha sonra burada jumbo takımı var arkadaşlar. Evet. Anne yavruların üzerinde yatıyor. Anne yavruların üzerinde yatıyor. Bakalım ne var ne yok. Herkese oy maşallah. Bakın benim. Oh maşallah. Dişi çok uysal arkadaşlar. Ey maşallah. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle daha net mi olur? Ha, ha. Şu şekilde daha net. 3 tane yavru var arkadaşlar. 3 tane jumbo yavrusu var maşallah. Onları şimdilik şöyle kapatalım. Anne çok uysal. Arkadaşlar burada da bir takım Çekoslovak var. Bunları yeni yeni eşledim. Dünden eşe attım bunları. Bunlar geçen sene kendi yavrularım. Gördüğünüz gibi. Ben renklere pek bakmam yani. Benim için önemli olan yavru bakmaları. Renge pek kafayı takmam yani. 6 numara boş arkadaşlar. 7 numarada da Bir takım Çekoslovak var ve altlarında ey maşallah maşallah. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Umarım böyle daha iyi görünür. 3 tane hazır tüylenmiş yarısı yavrularım var arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Altlarına arkadaşlar ben hiçbir şey koymuyorum. Anne kusuyor. Yani o şekilde oluşuyor altlarında. Ekstradan herhangi bir şey koymuyorum. Koymaya da niyetim yok. Arkadaşlar burada da 12 numarada da yerli takım var. Gördüğünüz gibi. Bunlar 2 hafta önce eşe attım. Yuvala girip çıkıyorlar. Mama verdim. Burada da bir takım Çekoslovak var arkadaşlar. Bunlar da kendi yavrularım. Geçen seneden. Gördüğünüz gibi. Şimdi hepsi mamanın peşindeler. Kuşların tanıtımı bittikten sonra kısacası mama tarifini de anlatacağım sizlere. Arkadaşlar burada gri erkeğim var. Jumbo takımı. Jumbo erkeğim. Baba 8 numarada. Dişi şov dişi arkadaşlar. 9 numarada arkadaşlar jumbo erkeğim var. Şov dişim var. 10 numaranın annesi yani. Bunlar bir hafta önce yumurta yapmışlardı. Yumurtaları tutmamıştı. Onları kaldırdım. Şimdi kısmetse yeniden bekliyoruz. 9'da 10 numara. İkisi de aynı günde yumurtladı. Yumurtalarını aynı günde kaldırdım. Arkadaşlar burada bir takım Çekoslovak var. Bunların altında da yavru var. Bakalım böyle görünüyor mu bilmem. Birlikte bir bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar 3 tane yumurta yavru. Gördüğünüz gibi. Onların altına da hiçbir şey koymuyorum. Anne kusuyor, ediyor. Kendi tüyünü döküyor. Hani bir şekilde bir şeyler oluşturuyor. Arkadaşlar bunların altında, bu gri takımın altında da 2, 4, 5 tane yumurta var.
Gördüğünüz gibi bunlar da geçen seneden kendi kuşlarım. Bu takım da geçen seneden kendi takımı. Bunların altında da maşallah şöyle bir bakalım. 1, 2, 3 tane yavru var. Baya baya bir tüylenmişler gördüğünüz gibi. Maşallah var. Bak. Bunların altında da işte anne kendiliğinden yapıyor bir şeyler. Kusuyor, ediyor. Ben altlarına hiçbir şey koymuyorum gördüğünüz gibi. Ekstradan talaş koyalım, ekstradan kedi kumu koyalım vesaire. Hiçbir şey gerektirmiyor arkadaşlar. Emin olun hiçbir şey lazım değil. Anne zaten yeterince besliyor. Şimdi burada da var arkadaşlar bir takım. Dur kızım. Ey maşallah burada. Ah, görüyorsunuz arkadaşlar bak. Annenin yavruları için verdiği çabayı. Burada 4 tane yavru var arkadaşlar. Bu anne öyle bir anne ki maşallah. Yani el uzatmaya değmiyor. Gördüğünüz gibi şu anda 14 takım muhabbet kuşum var arkadaşlar. Farklı boyutlarda, farklı cinslerde. Şimdi geçelim forpuslara. Arkadaşlar burada kırmızı göz dişim vardı. Ona erkek aldım. Bu kırmızı göz değil erkek. Olsun. Belki gelen yavrulardan bir tane kırmızı göz olsa yeter artar bana. Şu anda kırmızı göz ve mutasyon forpuslar inanın çok deli paralar fiyatlar satılıyor. Hele takımı 800 bin lira arası. Bursa'da fiyatı o. Bizim bir arkadaş sadece forpus alım satımı yapıyor. Söyledikleri doğruysa deli fiyat. Geçen Bursa Kuş Pazarı'nda bir tane mutasyon forpusu arkadaş 350 lira para çekiyordu. Düşünün yani. Burada da bir tane daha dişi var arkadaşlar. Bu da mutasyon. Buna da erkek alacağım Allah izin verirse. Burada yumurta da yatan erkek nerede ya? Heh. Erkeği görüyorsunuz arkadaşlar. Anne de yumurtada yatıyor. Çok sadıklar. Yavrusuna, yumurtasına çok sadıklar. Burada da var arkadaşlar bir takım porpus. Onlar da yumurtada yatıyor. Ha, erkek çıktı. Onları fazla rahatsız etmiyor. Bunlar büyük ihtimalle pazar günü ilk yavrusunu verecekler. Arkadaşlar burada bir takım sevda papağanım var. Bunları yeni eşlemiştim. Anlaşıyorlar. Yuvala girip çıkıyorlar. Bunlar da mutasyon. Dişi koyu gri renginde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da bir takım da var. Bunlar da mutasyon.
Bunlar da yumurta hazırlığında. Burada da erkeğim var. Bu da mutasyon arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir takım Jumbo boy Hint bülbülüm var. Bunlar kırmızı al yanaklar. Burada da kara yanaklar var. Bir takım da burada var. Yuva örmüşler. İyi güzel. Şimdi arkadaşlar bir de size yapmış olduğum mamadan bahsedeyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mamanın içinde ne var? 2 tane havuç. Biraz irmik var. <clears throat> Biraz kuru nane atıyorum. Bira mayası var. Çiğ köfte bulguru var. Biraz da un katıyorum arkadaşlar. Karıştırıp veriyorum. Havalar soğumaya başladığında içlerine yumurta ilave edeceğim. Bu kadar. Çok fazla bir mama ile uğraşmıyorum. Pek karıştırmıyorum. Gayet makul yani. Sürekli verdim mama. Ne yetiyor da artıyor. Arkadaşlar ilginiz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olmanızı beklerim. Sevgiler, saygılar. Yorumları, düşünceler, fikirlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz.